Fifahocam kanalına hoş geldiniz. R T G'nin onuncu bölümünde çok farklıyım gördüğün gibi. Bunun neden böyle olduğunu istiyorsan artık söylememe gerek yok. Kike geldi ha artık. Şive kaydı ama V L oynamaya devam ediyoruz. Totti öncesi son V L. Güzel bitirmek istiyorum çünkü Totti'ye paket biriktiriyorum. Kadrom bu şekilde. Taktik kodumu da sizler için göstereyim hemen. Taktik kodum da bu. Yani nasıl bir V L bizi bekliyor bilmiyorum. Bu ara internetimde sıkıntı var. Umarım sıkıntı yaşamam. Sıkıntı yaşamazsam oyunuma güveniyorum. Aa bir de bak bu başlığa bunu da koyarım. Oyun bedava Mbappe verdi abi. Bedava Mbappe'nin keyfini çıkaralım biraz hadi. El Football F C. Peki dört üç üç oynuyorsun. Biraz korkutucu. Sorun değil ama. Dybala, Matuidi falan. Putellas. Henry. Gol yememem lazım. Neto kötü başladı. Daha demin normal kaçırdı diye bu sefer plaseyle vurdum. Güçlü yanı plase diye. Oha. Mbappe atar. Mbappe atar. Beleş Mbappe'nin tadı bambaşka abi. Bizde söz söz senettir. Neydi lan o söz? Öyle bir şey işte. Reinders. Çok iyi pas be. Çok iyi pas be. Saçlar değişti ama oyun hala aynı. Yüksekten uçuyoruz. Aynen öyle. Ee, daha bir gün yok. Yarın değil sonraki gün yayınlamayı düşünüyorum. R T G. Yani güzel gol. Basit gol ama. Git. Yok offside. At artık Neto. Bir tane atacaksın ya. Ha, bravo be. Git. Neto. Hadi. Ya bir türlü bitmiyor maç ya. Adamı Van der Sar var ya. Bak paranız varsa en önereceğim kaleci bu maçtan sonra Van der Sar. Abi maçta yirmi şutum falan var ha. Bak sıfır abartı yirmi şutum çıkacak maç sonu. Bravo Vicario, o da kurtarıyor. Sorma ya. Maalesef Kirpiconi benim de en eleştirdiğim, en saçma olan şey bence ama maalesef. Sırf o yüzden artık sezon biletini paralı almıyorum ben. Oo, yedim golü. Cruyff. Cruyff'tan harika bir orta. Reinders bitirdi maçı sonunda. İlk maçı kazanıyoruz zor da olsa. Bir deneyelim. Courtois dört dört iki oynuyor rakibin. Van Dijk, Hancko mu? Pogba'sı var ama. Yani ilginç bir kadro, değişik. Anlam veremedim. Ona Batley'i falan sağ orta saha oynatıyor. Cruyff'tan Neto harika bir pas. Çok iyi geldik ve gol. Bravo bu abi ya. Ya aslında dedim burada yaşanır dedim ya. Güzel burası falan dedim. Bu yaptığın işi yapamazsın burada dediler. İnternet sıkıntılı burada dediler. Pina yaz şunu. Of, bravo Pina.
Cruyff'tan Neto'ya inanılmaz bir pas. Tak çekti. Bir daha iade-i ziyaret. İade-i ziyaret. Bravo Cruyff. Çıkardı rakibi. Evet, bir maçı daha kazanıyoruz. Hadi bakalım. dört iki bir üç oynuyor. Carlos Alberto var stoperde, ilginç. Ramirez, De Rossi, Dok bak kırk levele gelmiş, De Rossi'yi almış. İlginç kadro. Adamın önünde bir kalma durumu var. O beni biraz rahatsız etti açıkçası. Şuna baksana. Plase vurma. Pino'dan Mbappe, inanılmaz pas. L iki üçgenle. Mbappe inanılmaz pas lan. Uf. Abi L iki üçgeni bazen çok seviyorum ya. Bazen bayılıyorum ya bu L iki üçgen olayına. Hayır. Yeme. Yeme be. İndir, çok iyi pas. Cruyff, Pina. Bravo. Kickoff'tan ben de atarım abi. Scott. Mbappe. Çok iyi gol Mbappe. Mbappe. Uf, Mbappe, Mbappe. Yani şu bedava Mbappe'nin tadı bambaşkaymış. Neto, bravo, güzel gol. Rakibin maçtan çekildi, bir maçı daha kazanıyoruz. Oo, Alman, Die Frozen beş, dört iki üç bir oynuyorsun. Peki. Lam, Pedri, Essien, güzel. Zico, Garrincha, Doku, Eto. İlginç. Meta bir kadro değil ama kötü bir kadro da değil. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Alkış, alkış, alkış. Teşekkürler. Uuu, kötü savunma. Yine touch, yine FIFA hocam, yine touch. üçe bir geliyor, patladım. Heyecan da yapmadı. Güzel gol. Gol. Bak Schlotterbeck bir tane pozisyonda yok, attık golü, görüyor musun? Abi şu topları falan nasıl çekiyor öyle ya? Ya önümde perde oluyor abi. Abi yine Schlotterbeck. Oh be. Bu da Schlotterbeck'e. Mbappe. Mbappe. Oha hocam. Penaltı, aynen öyle. Nereye vurayım? Tamam. Sesli söylemiyorum şimdi, duyar muyar. Yerin kulağı vardır derken chatten tostum attı.
Oy Cruyff, Cruyff. Orada becerisini konuşturuyor. Görüşürüz rakip. Of, rakibi çıkarttı, rakibi çıkarttı. Bir hafta biter ki. Mati Soule beşinci maç, İtalyan galiba. İtalyan olunca bir oturuşu düzeltelim derken full Roma mı? Yani neredeyse full Roma. Bu adam manyak abi. Neto yaz bunu. Neto. Rampapapam. Abi, abi şu M S sorunu içinden geçiyor ya adam. İçinden geçiyor. Bacak arasından geçiyor ya. Git, offside yok. Reinders. Çok klas, çok klas. Aman diyeyim. Bak söyledim ben sana. Hmm. Ya abi yanındayım ya. Müdahale ediyorum ya. O yüzden bilemiyorum. Bunu resmi açıklamıyorlar ama öyle yani. Of, çok iyi gol be. Bravo. Çok iyi pas. Mbappe inanılmaz gol be. Yok offside, bitir şu maçı. Bitir şu maçı Mbappe, bravo. Bak nasıl sıyrılıyor, nasıl sıyrılıyor, kafayı yiyeceğim ya. Kazandım, kazandım. Beş. Güzel, bu, bu adamı yenme önemliydi. dört iki bir üç, eyvah kanatlı ama taktik oyuncuları kötü. Yani oyuncuları pek iyi değil ama bu taktik bana sıkıntı çıkarıyor. Lamine Yamal. Bravo. Aa, lan. Ya abi saçmalık ötesi bir gol ya. Cruyff'tan Mbappe harika bir pas. Mbappe atar bunu. İşte bu. Yok offside. Neto harika pas. Cruyff çok iyi gol be. Bam. Ama işte Torgat'ım üzülür gol attım diye. Torgat'ım da böyledir. Canın sağ olsun. Aman diyeyim. Abi. Git Mbappe git. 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 Yaz şunu. Yaz şunu Mbappe. Gvardiol, Camavinga acaba hangisi teknik driblingle kaleme kadar gelecek? Camavinga geldi. Ve golü yedim mi? Yemedim. Abi senin gibi oyun var ya, ta anasını böyle... Jakobson ne dedim sana? Ne dedim sana? Ne dedim sana? Git, offside yok.
Jakobson. Dünyanın en iyi sağ kanadı. Dünyanın en iyi sağ kanadı. Boşuna yaptırmadık Mert'im. Cansın. Cansın. Aynen öyle. Bitti maç. Kazandık be. Kazandık be. İşte bu. dört bir iki bir iki oynuyor. Çok ilginç tercih. Rodri, Bellingham, Vidal. Vidal kötü. Ronaldinho, Canga kötü. İbrahimovic, Gullit. Allah Allah. Ee, maç pas isabeti oranı yüzde otuz beş falan olur. Max. Bir de ön, arkasından Ronaldinho oynuyor. Ama gerek yok, görüyor musun? Kalan seksen dokuz dakika. Onu da iyi oynarım işte. Onu da iyi oynarım işte ben de. Tam Totti öncesi bu planın kötüleşmesi tesadüf gibi gelmiyor bana. Hayır. Oo, çok iyi gol. Ay. Uf Neto. Ataktan ümidimi kesmiştim lan. Adam ilk defa patladı orada. Sen de gidip rakibe geri verdin topu, gol yedik ya. Allah Allah ya. Lütfen offside olmasın. Değil. Bravo Pina. <clears throat> Şu İbra'yı dur- durduramıyorum. Abi adam oraya kadar çekip sadece topu çekiyor bir anda ve geçiyor her pozisyonu. İnanamıyorum ya. Gol. Bravo. Kay kay. Ben kayacağım sana, bekle. Cruyff. Hadi. Gol. <laughs> Yes. Hoca hiçbir şey yok orada. Abi İbrahimovic'in. Hayır ya. Tertemiz Totti öncesi iyi kasmışsın. Patladı. Yes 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 yes. Mbappe. Yeneceğim seni ya. Oğlum bu nasıl, nasıl top kayıpları ya? Abi yok. Alamıyorum ki topu elemandan. Senin oyun gibi ananı. Ya hadi yürü git ya. Ya daha demin saçma sapan bir mağlubiyet aldık. Yani tadım çok kaçtı ama moralleri bozmadan oynamaya devam etmeye çalışacağım. Oy, golün iyiliğe bak. Oy. Oy, çok iyi gol. Bak bu çok iyi gol işte. Çünkü benim oraya topu oraya kadar getirme yeteneğimin hiçbir anlamı yok. Ha bak ama bunun anlamı var. Değil mi? Çekip çekip plase vurmanın anlamı var. Benimkinin anlamı yok. Hop ama şu golü atarım. Bravo Cruyff. Bravo.
Bravo be. Oynadık orayı. Vallahi oynadık. Bravo, kazandık. F C Mahmud mu? dört dört iki oynuyorsun. Jonathan Tah, Kohler. İlginç seçim. Gullit tabii ki, Pogba tabii ki var. Larsson mu? Çok ilginç. Harikasın Dalo. Oy, Mbappe'nin dribling'e bak. Böyle böyle bir şeyler yapıyor. Yine mi offside? Mbappe. Oynuyoruz bu oyunu. Oy. Al Cruyff da böyle topçuydu ama. Görüşürüz rakip. Fosili gönderdik. dört dört iki oynuyoruz. <laughs> Yani Reinders, Hansen, Thuram, Alex Morgan ilginç. Ya of. Ya bunu maç sonu anlatacağım. Allah aşkına bana hatırlatsanız şu golün momentumsal saçmalığını maç sonu göstereceğim. Mbappe bravo. Dön. Çevir. Pina. Bravo. Çok iyi pas. Bravo. Kickoff'tan yedim değil mi? Aferin lan. Neyse. Abi çıkarır mısın şu topu? Alo. Çok iyi gol. Bravo. Mbabuş. Aman diyeyim, o pasın güzelliği neydi? O pasın güzelliği neydi? Git. Çok iyi pas. Pina. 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 Görüşürüz. İşte bu be. Akeçe atmış, teşekkürler. dört iki üç bir oynuyorsun. Marcelo, Maicon, Ramirez, Gravenberch, Totti, Cruyff, Dembele. Aa, üç camlı oynuyorsun. Tehlike. Al, alamadım. Oo. Oradayım zannediyordum lan ben. Bravo, çok iyi gol be. Bravo. Git Mbappe, git işte. İşte git. Bana bunlarla gel. Hop. Hop. Hop, işte bu. Ters teper. Bak şimdi. <clears throat> Abi bu ne saçma bir gol ya. Ya yeter be. Abi yok artık ya. Bu ne ya? Abi böyle bir şey olamaz ya. Yayın gitti aynen. Saçma sapan. Yani bir, arkada bir şey de dönmüyor bu sefer. Kendi kendine yayını kapattı ya abi. Bravo, güzel gol. Oh be. Oh be. Teşekkür ederim.
Pina Neto'ya. Neto, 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 Neto. Al durdur. Bu parmakları al. Kulaklarına tıka. Aynen hayatın pahasına. Yedim golü. Bu gol sevincini hak ettin. Hay senin oyun gibi. Hay senin oyun gibi. Ya. Ya var ya sen iğrenç bir oyunsun ya. Git. Git hadi. Dembele. Al. Hadi yürü git şöyle, yürü git. <clears throat> Kafayla kaleciye dönüyor herkes demişsin. Ben de onu yaptım ama ben maçı kaybedeceğimden değil, bu adam sinirlendirdiği için beni yaptım. Kazandık abi. Bu herifi yendiğim için o kadar mutluyum ki. Sanki o kaybettiğim maçın da intikamını almış gibi hissediyorum. Hadi o on sınırını geçtik. Ee, full Manchester United mı? Oğlum Manchester United Bayern Münih. Karma bir takım kurmuş. Manchester United Bayern Münih karma kadro kurmuş. Korkmalı mıyım? Hocam sağ aleykümselam İskoç, hoş geldin. Santrafor'a bakınca bile titreme geliyor. <laughs> Aman diyeyim lan. Aman diyeyim lan Pina. Aha çık. İşte bu. İşte bu. Oyun bizim on dört yapmamızı istiyor. Yersen dört iki üç bir oynuyorsun. Eşikol, Araujo peki. Zola Yamal, Gold Yamal. Mbappe Rice'yi seksen altı görevden gelen Rice'yi seksen dörtlük bir Evo. İlginç bir kadro. Çok çok iyi değil aslında. Oo çok iyi pas. Güzel gol. Abi yok artık ya. Of, konum Eskişehir Pink elli sabit. Sabah çamur gibiydi oyun. Gol devam. Ama sen pro player olduğun için tabii ki o topu çekeceksin. Bravo, çok iyi pas. Ben de pro player'ım ama. Oynat kalecine. Hiçbir şey fark etmez. Bravo. Hadi. Pina harikasın be. O omzu koydun ya Pina, harikasın be. Oo güzel gol.
Yes yes yes. Fişi çektik. Aynen öyle. Bitti, bitti, bitti. Kazandık. Zor bir maçtı. Bu maçı yenmek vallahi çok iyi oldu. Zor bir maçtı. dört beş bir dedin Mert. Rakipte de dört beş bir var. Bellingham, Bonmati, Legele, Cruyff. Hangi ülkenin prosu acaba ya? Sörloth'u yandan kaçırıp full length değil akacak. Hadi. Ya. Bravo Cruyff de. Öf. Öf ya. Öf. Abi gidemiyorum ki ileri. Kilitliyor beni orada. Gol, bravo lan. Offside zannettim, sevinemedim anlık, biliyor musun? Abi oradayım, almam lazım ama. Abi bu nasıl bir paslaşma ya? Ya yemin ediyorum elli M S görünce girmeyeceksin işte abi. Girmeyeceksin. Sonra böyle şeyler yaşıyorsun. Adamın hıza bak. Bravo, güzel gol. Dön. Mecbur abi, bu adama böyle oynayacağız. Oradayım, orada. İnsan bir atmadan önce kontrol eder. O kadar inanıyor ki Sörloth'un vuracağını. Çünkü adam onun için almış. Adam bunun için futbolcu oynatıyor orada ya. Tekte top indirsin diye futbolcu oynatıyor. Sen nasıl bir manyaksın ya? Önlem almaya çalışıyorum çünkü baksana. Ana. Of. Bitmez bu maç ya. Oynayışa bak yani. Adam orada topu çekip de pas atıyor. Normal de pas atmıyor. Gol. Adam düz step over'la falan beni geçiyor abi. Hangi oyun oynuyoruz? Bizim bizde böyle step over işlemiyor. Kaç ladder'da bin puanım var. Kaçsın ya? Nesin sen ya? Ya hala basıyor ya dostum, bir sal beni ya. <laughs> Allah Allah. Tamam kazandın ya. Auro F C. dört dört bir bir oynuyorsun. D L videosunun son maçı. Daha deminki rakip beni çok yordu abi. Çok iyiydi. Bakalım. Bu maçı kazanıp on üç yapmak istiyorum.
Güzel gol. Abi niye savunmuyorsunuz şurayı ya? Git. Harika çalım be. Süper gol. Bravo. Abi yok artık ya. Orada da o kadar hızlı dönemezsin Henry ya. Gol be. İşte bu. Git. Bravo be. İşte bu. Git. Git bin, aferin sana. Git bir daha. Oy, pasın iyiliğine bak. Cruyff. Şu. Şu. Bitti. Johan Cruyff. Teşekkür ederim. Soğukkanlıyım, soğukkanlıyım. Aynen öyle. Abi zor da olsa on üç yaptık. Yani on dört çok yakındı. O ilk kaybettiğim adamı bence çok net yenmem gerekiyordu. Yani hata yaptım. Benim de hatam vardı. Oyunun ağır saçmalaması vardı. Bir önceki yenildiğim rakip çok iyiydi. Onunla on maç yapsam herhalde yedisini o kazanırdı. Yani o yüzden o onunla çok üzülemiyorum. Orada sadece şuna üzülüyorum abi. elli M S gördüm, bir maça girdim. O da oydu ve kaybettim. Yani şu an internet sıkıntım var. Yani kırk altı M S görünce giriyorum. Düşünün halimi. Bu arada daha kötü olanlar da vardır. Anlayabiliyorum sizi ama normalde kırk M S oynuyorum. E, rakip benden çok hızlı hareket ediyor iyi oyuncuysa. Engelleyemiyorum yani, istesem de engelleyemiyorum. O yüzden maalesef diyorum. on üç yaptım. Ya on dört yapılabilirdi burada. Ama adım adım oyunumuzu geliştiriyoruz. Mesela on üç galibiyeti artık daha rahat alıyoruz. O yüzden mutluyum. İyi oyuncuları yendiğimi hissediyorum. Yakında on dört on beşte gelecektir. Buna inancım tam yani. Hiç sıkıntım yok bu konuda. Belki Totti haftası gelir. Bu Totti öncesi son B L'ydi. Şu seksen dört çarpı üç haftanın takımını açayım. beş K para kasıyoruz buradan. Temiz oluyor. Bunları yukarı at. Abi şu güzel seksen üç çarpı on iki tane, dört tane seksen dört çarpı on, iki tane seksen beş çarpı yedi, bir tane seksen altı çarpı beş. Bunları tabii ki açmıyorum çünkü Cuma günü Totti geliyor. Cuma günü FIFA hocamı Kick'te izlemeyi unutma. Dev bir paket açılışı olacak. İnanılmaz paket açılışı olacak. Oraya gelmeyi unutma. Evet, Time Warp'leri açacağız dostum. Onları şimdi açıyorum. İki tane var. Bakalım. Oo, Cenk Tosun. Ya, tanırım. Ben Santrafor yazışından tanırım. Tosun Paşa geldi. Gel bakalım. Seninle meydan okuma modunda oynamıştık. Dediğim gibi diğerlerini sonra açacağız. Videonun son paketi. Bastım. Yok, Evo değil ya. Aha, bu sefer walkout. M O Götze mi? Abi zaten ben anlamıyorum bu. Götze değil mi lan? Götze mi? Götze işte. Yo değil lan.
Holtby. Götze'yi bile atmadı. Ben diyecektim ki sadece Götze ve Cenk Tosun atıyor. Keşke Götze atsaydı. Holtby kim abi? Dediğim gibi Totti öncesi son V L'ydi bu. Geldiğiniz için teşekkür ederim. YouTube'a da teşekkür ediyorum. Buradan kanala gidebilirsin. Buradan bir önceki videoya. Kendine iyi bak. Daha fazla R T G V videosu için takip et. Görüşmek üzere.